Merhaba arkadaşlar. X, Y ve Y X iki basamaklı doğal sayılar. X, Y otuz altı eksi A'ya, Y X de A artı elli ikiye eşit olarak verilmiş. X, Y kaç farklı değer alır bize soruluyor. Yapmamız gereken burada üçüncü bilinmeyen olan A'yı yok etmek. Bu iki ifadeyi taraf tarafa toplarsam eksi A artı A birbirini götürür. X, Y artı Y X bunlar gitti. otuz altı artı elli ikiden seksen sekiz olmuş olur. Çözümleyelim. on x artı y artı on y artı x eşittir seksen sekiz. Buradan on, on bir x artı on bir y eşittir seksen sekiz. on bir parantezinde x artı y eşittir seksen sekiz. Her iki tarafı on bire böldük. Dolayısıyla x artı y eşittir sekiz olmuş oldu. Şimdi bu koşulu sağlayan kaç farklı x, y sayısı var ona bakalım. X, y, y, x iki basamaklı sayılar olduğu için x sıfırdan farklı olur, y de sıfırdan farklı olur. O zaman yediye birden başlarım. sekize sıfır almam. altıya iki, beşe üç, dörde dört. Rakamlar farklı kelimesi geçmiyor. üçe beş, ikiye altı, bire yedi. Dolayısıyla üç, altı bir de burada var. yedi değer alır arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.